Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de birinci videomuzu devam edeceğiz. Şimdi programımızı açalım. Bugünkü videomuzda neyi işleyeceğiz? Events'leri göreceğiz. Şimdi events dediğimiz bir olaya bağlı events'lerimiz var. Aksiyona bağlı. Bir de zamana bağlı events'lerimiz var. Örneğin şurada fotoğrafı açayım. Genel fotoğrafımızı açalım. Örneğin burada bir soğutma vanamız var. Mesela burada da fırınlarımız var. Şimdi ben bu fırınların işte atıyorum 2 saniyede bir işte değerinin random olarak, yani değişken olarak mesela 1, 4, 3, 2 diye değişmesini istiyorsam, bunu yapacaksam eğer bu zamana bağlı event oluyor. Ama mesela diyelim ki ben şöyle dedim. 100 santigrat dereceyi geçtiği zaman soğutma vanasını aktifleştir. Bu da benim olaya bağlı eventim olacak. Şimdi ben bu ikisini göreceğim. İkisi için de değişken tanımlayacağız. Şöyle resmi kapatayım. Evet. Şimdi öncelikle şöyle açalım. İlk başlayacağım iş şöyle sistemi açıyorum. Sistemden events'lere gireceğim. Şimdi events açtığım zaman şurada editörde hemen bir event sayfamız oluştu. Şimdi events olarak ismimize global diyorum. Bunu dememin sebebi bütün programlarda geçerli demek oluyor global dediğim. Time kısmına zamana bağlı olduğu için time kısmını ben şöyle yapıyorum. Şimdi her zaman mesela burada 06 diyor. Yani saat olarak 06. Yani 6'dan sonrakileri başlayacak gibi gösteriyor. Ama bu 00 dediğim direkt hani baştan başlayacak. Hani bir saatten sonra değil. Full açık oluyor. Şimdi time yaptık. Cluster name olarak bir tane var. Pest var. Periyoda ne yazıyorum? Hangi zaman aralığında işlem yapılacağını söylüyor. Şimdi benim mesela şöyle mesela işte cuma günleri yapsın. Veya işte 2 saniyede bir yapsın. İşte çarşamba günü yapsın. Burada da işte Nisan'ın belli bir tarihinde yapsın diye çeşitli zamanlar var. Şimdi ben bunu 5 saniyede bir yapacağım. Yanlış hatırlamıyorsam 5 saniyede. Evet. 5 saniyede bir olduğu için şunu şöyle bu şekilde 5'e yapıyorum. Şimdi trigger ve action var. Trigger dediğimiz bizim olaya bağlı olanlarda kullanacağımız. O yüzden şu an onu boş bırakıyorum. Action kısmı da her 5 saniyede bir aralığında işlem yapılacağı için şöyle action kısmını da Yazacağım. Ama bir dakika, başka her şeyi doldurdum mu? Evet, tamam. Doğru. Şimdi action kısmına o zaman şöyle başlayalım. Tick yazıyorum. Büyük harflerle. Alt tireyi koyuyorum. Tick P1. Şimdi birinci bölgede çalışacağım için şu an P1 yazıyorum. Sonra preset value'yu ekliyorum. Eşittir 0 yapıyorum. Sıfırdan sonra artı yapacağım. Artı nerede? Şurada. Artı. Sanırım random. Random'un R'sini yazacağım ama şöyle büyük harf silelim. Rand yapıyorum. Parantez açıyorum. İçinde 4 yazıyorum. Parantez kapatıyorum. Şimdi bu dediğim şey ne oluyor? Random dediğimiz random, yani random olarak sayı atayacak. Şimdi benim önceki ilk baştaki halim 0. Sonra random 4 yazıyor. 4 demek 1, 2, 3, 4 olarak ekle sürekli 0'a. Şimdi 0 önce 1 ekleyecek. 1 olacak. 0 önce işte random onu değişiyor. 3 ekleyecek mesela, 3 olacak. Bu şekilde işte 0, 3, 1, 2 diye değişecek. 0 olamaz, 1 olur. Çünkü 0'a her zaman bir şey eklenecek. Şimdi o zaman noktalı virgül yapıyorum. Sleep diyeceğim. Boşluk bırakalım. Sleep dediğimde uyuma süresi. 2 saniyede boş kalacak. Dinlenecek gibi. 2 saniye bekliyor. Tekrardan nokta virgül yaptım. Şimdi ismini yazalım. While alt tire q alt tire cmd yapalım. Tamam, bunu da yazdık. Eşittir 0 diyorum. Eşittir 0 yaptım. Nokta virgül koydum. Bu da işte ilk başta kapalı olacağı için 0 yapıyorum. Bunu bu şekilde ekleyeceğim. Comment kısmında da boş bırakıyorum. Doğru yaptım mı diye bakıyorum. Tamam. Ekledim. Bu benim ilk değişkenimde. Başka bir şey yok mu? Tamam, bir tane var zaten. Şimdi ikinci değişkenime geçeceğim. Ama onu da önce bir deneyelim. Şimdi file kısmına geliyorum. Tek yapacağım çalışması için. Compile diyorum. Evet. Eğer sizde çalışmıyorsa bu şöyle computer, çünkü ben ilk başta yaptığım zaman bende de çalışmamıştı. Buradan bizim events'le etkileştirmemiz gerekiyor. Şöyle hangisine basıyorduk? Setup Wizard'a basacağız. Mesela bunu custom yapıyoruz. Devam. Projemizi seçtik. Şu tıklı olmayacak. Diyeceksiniz o standalone. Değiştiriyorum. Bu da normal. Bu da aynı şekilde kalıyor. Bu da geçti. Heh.
Şimdi şurada Enable Events on this computer var. Bunu tıklamamız gerekiyor. Sizde büyük ihtimalle tıklı değildir. Bunu tıklayacaksınız. Ve şurada da aynı şekilde bir mesela Valve Cool CMD diye bir şey olacak. Valve yazacak ya da. Burada da bir tik atmanız gerekiyor. Bu ikisini yaptıktan sonra zaten çalışacak. Ben şimdi bunu iptal diye kapatıyorum. Güzel, kendim yapmıştım. Şimdi o zaman şöyle grafik kısmımıza gelelim. Open Page kısmında paste açalım. Evet. Şimdi bunu çalıştıralım o zaman. Çalıştırıp ne yapmıştık? Sadece birinci bölge için yapmıştım. Onu deneyeceğim şu an. Bakalım çalışacak. 2 saniyede bir demiştim. 2 gösteriyor. Bekleme süresi de var. 2 saniye. 0 oldu tekrardan. 3 oldu. 1 oldu. Gördüğünüz gibi sürekli değişiyor. O 4'e kadar eklediğim sayıların hepsini atıyor. Çalışıyor şu an. Bekleme süresinden dolayı birazcık geç oluyor 2 saniye olarak. Zaten ben 5 saniye seçmiştim. Pardon. Evet, 5 saniye yapmıştım. O yüzden de uzun süre bekliyor. Tamam, bu bu şekilde çalışıyor. Şimdi diğerlerini yapacağım. Tekrardan şuradan events kısmını açalım. Tamam. Şimdi birinci kaydedildi. İkinciyi kaydedeceğim. Şimdi action'ı kopyalayalım. Dakika. Şimdi bunu nasıl başlıyoruz? Yine global cluster name fast olarak geçecek. Yine sıfırdan başlatacağız. Time'ı periyot olarak değiştiriyorum. Bu sefer 7 yapıyorum. 7 saniyede 1 yapıyorum. İkinci değişkenim için. Şimdi action kısmına değiştireceğim. Bu sefer P2 oluyor. P1'i siliyorum. İkinci bölge için yapacağım. Ve sıfırla değil de 25'ten başlatacağım. 25 üzerine ekleme yapacağım. Random 4 değil. Bundan sonra artık ne yapacak? 25'ten itibaren atama yapacak. Pardon, 20'den itibaren atama yapacak. İçine 20 yazıyorum. Yani mesela sildim onu ya. Hiçbir şeye basınca gidiyor işte bu şekilde.
P2 yazacağım yine. 0 yerine 25 yazıyorum. Random yerine 20 yazıyorum. Mesela buradan 20'ye kadar olan sayılardan 15 aldı diyelim. 15 artı 25'ten 40 yapacak. 40 gösterecek. Bunu bu şekilde yaptım. Ve şu sleep'leri de siliyorum artık. Bunlarla işi yok. İkinci için bunu yazmıyorum. Şimdi bunun için böyle ekleyeceğim. İkinciyi kaydediyorum. Bu kesin bunu ekledi ama. Bir dakika. Evet, saçma sapan bir şey yapmış oldum. Şunu silelim şimdi. Bunu siliyorum. Ben bakıyorum. Tamam. Tamamdır. İki tane var. Üç yazıyorum ama bir tanesini sildim ben. Mesela replace de olabilir de onu yapmadım. Üçüncü değişkene geçiyorum şimdi. İsmi yine aynı. Her şey aynı. Periyodu değiştirip 5 saniye yapacağım. Tekrardan periyodu 5 saniye yaptım. Action kısmına da P3'e şimdi alıyoruz. P3'e aldım. Bu sefer 25 değil de 55 yazacağım. 55 artı random 20 yine aynı şekilde kalıyor. Bunu da ekliyorum. Ekledim. Şimdi dördüncü değişken için name aynı, cluster aynı. 5 saniye periyodum tekrardan. Action kısmına bu sefer 4 yazacağım. Dördüncü bölge için yapıyorum. 70 santigrat dereceden başlatalım. Bunda 70'ten başlatıyorum. Üzerine 10'a kadar olan sayıları ekleyeceğim. Ve bunda tekrardan sleep yazacağım. Ben boşluk bırakayım. Şöyle kaç saniye uyutalım? Yine 2 saniye uyutalım. 2 saniye bekletelim. Noktalı virgül yapalım. Valve yazacağım. Alt tire. Bu sefer bu hot water, sıcak su vanası. Bunu koyuyorum. Hot water CMD. CMD ile yazdık. Eşittir yapalım 0. Sıfırdan başlayacak yine. Ve noktalı virgül koydum. Bakıyorum. Evet. Bu sıcak su vanası içinde bunu da koymuş olduk. Ekledim, ekledim. 4 tane oldu değişkenim. Şimdi 5. değişken için bu sefer periyodumuzu 6 yapacağım. 6 saniye yapacağım. 6 saniye. Action kısmına da threshold. Şöyle hepsini silsem daha mı iyi olur? Bu da şöyle sileyim sadece. Şu kalsın. Hold yazalım.
Switch PB yazdım. 74. Rand 20 yazacağım. Tamam. Bu da bu şekilde oldu. Holding tipimiz var çünkü bizim bir de. Onu da eklemiş oldum. Şimdi 6. değişkenim için de 5 saniyede bir soğutma istiyorum. 5 saniyede bir olacak. Ama bu sefer soğutma vanasını toggle olarak değiştireceğim. Yani hem açacak hem kapatacak kendisi. Bunun için de action kısmına toggle yazacağım. Toggle aldık. Valve yazıyorum. Bu CMD'yi yazdım. Parantezi kapatıyorum. Nokta virgül koydum. Süremiz 5 saniyede bir. Diğerleri aynı zaten. Action'ı bunu da bu şekilde ekleyelim ama her şey aynı mı? Evet. Name olarak valve yazacağız sadece. Şunu unutmuşuz. Valve olduğu için, vana olduğu için değiştirdim bunu. Tamam. Diğerleri zaten globaldi. Evet. Şimdi bunu böyle ekledim. Bu sefer de sadece hot water yapacağım. Şunu cool siliyorum. Hot water ekliyorum. Tamam. Bunu sadece değiştirdim. Bu sefer de bunu ekleyeceğim. Oo, şey. Şunu silelim. Yanlış bir şeye basmışız. Replace yapalım. Tekrardan kontrol edeyim, yanlışlık olmasın. Tamam. Şimdi 8. değişkenimiz de şöyle. Bu değişkende tetikleme var. Aksiyon var yani. Bunun için de time periyodu sileceğiz. Bunda time'ı sil. Periyodu sil. Evet, ikisini siliyorum. Artık name olarak valve yine. Cluster name pass. Şöyle. Baştan yazalım. Teach. P1. P1 yazdık. Caps yapalım. Evet. Şimdi şöyle büyüktür işaretini alalım. Eşittir yapalım. 3 yapalım. Bizim birinci bölgemizde sıcaklık 3'ten eşit veya büyük olduğu zaman silonun mikserini çalıştıracağız. Bunun için de action kısmına ben burada şeyi yanlış yazdım. Trigger kısmı bu. Şunu kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Action kısmına yazacağız onu. Nereye etkileyeceğini yazacağız. Silonun mikserini çalıştıracağı için buraya ne yazmam gerekiyor? Agitatör. Silo.
Agitator silo ve yazalım. Eşittir koyalım. 0 1. 1 yazalım. Çünkü çalıştıracak. Doğru açık olması gerekiyor. 1 yazıyorum. Ve bu şekilde 3'ten sonra ha, tamam. Bunu bu şekilde kaydettim. Şimdi bu sefer neyi alıyoruz 9. değişkenimizde? Bu sefer tekrardan P1 bölgesi için yapacağım ama şöyle artık küçük olacak. Küçüktür. Küçüktür alalım. Tamam, küçüktür aldık ve 2'den küçük olursa 2'yi de yazalım. Küçük eşittir 2 olursa bu sefer de kapanacak. 0 yapalım. Tamam, bunu da bu şekilde ekliyorum. Belki de mi ismi? Tamam, bunu da eklemiş oldum. 9 tane değişkenim oldu. Şimdi bunları artık pack artı compile yapalım. Çıkmadı, çıkmadı. Bir hata çıkmadı. Şimdi bunu deneyelim bir. Run diyelim bir. Grafik kısımlarına bakalım. Böyle bir daha tekrardan compile edelim. Ve run diyelim. Bakalım neler oluyor. Hı. Şimdi bunların hepsi değişecek. Bakın 62, 76, 68 oldu, 74 oldu. Yani random sayılar atıyor artık. Peki mikseri karıştıracaktı. Mikser çalışıyor mu? Şu 3'ten büyük olursa mikser çalışacaktı. Bakalım ne zaman olacak. 3 oldu. Mikser çalışıyor gördüğünüz gibi. Evet. Hepsi yaptığımız her şey olmuş. O zaman kapatıyorum bunu. Çünkü artık trendlere geçmemiz gerekiyor. Şimdi trendleri göstereceğim. Trendlerimiz şurada. Şurada text kısmı var. Trend text'ler var. Evet. Şöyle. Trend text'lerimiz var. Trend text'lerimize bu az önce kalmış yanlış. Şimdi trend text dediğimiz, trend dediğimiz değişim demek, akım demek. Özellikle analog değişkenlerin zamana bağlı olarak grafiklerin çizdirilmesine bu ismi veriyoruz. Örneğin mesela fırının sıcaklığı değişiyor ve biz bunu grafik üzerinde izleyeceğiz. Mesela kaç derece olmuş bunu göreceğiz.
Ve tabii bu belirli zaman aralıklarında değişimlerin de kaydedilmesi gerekiyor. Bunlara da işte periyodik trend diyoruz. Belirli zaman aralıklarında değiştiği zaman. Events trend ne demek? Verdiğimiz olaya bağlı olarak trend çizilecek. Bir de mesela örnek olarak silo tankının çalıştığı zamanları alarak bunlara bağlı çizim yapacağız mesela. Silo tankına bağlı. Bir de periyodik event var. Hem ikisi birden var. Hem silo çalışsın hem de 5 saniyede bir kayıt alsın. Bunlara bakacağız şimdi. Sıcaklıkları trend olarak yazacağız. Sıcaklıklardan başlayacağız. Şimdi şöyle girdik. Trend tag'e girdik. Editör sayfası açıldı. Birinci değişkenim için trend tag name'e ben P1P yazıyorum. P1 alt P yazacağım. P1 alt P yazdım. İsim olarak bunu yazıyorum. Cluster name'imiz yine pest. Expression kısmına PEC alt tire yazıyorum. P1 alt tire P V, şunu yanlış yazdık yine. 1 olacak. Hangi değişken trendini çizdireceğiz? Bunu ben burada belirtmiş oldum. Birinci bölge için yapacağım için birinci bölgeyi aldım. Trigger kısmı yok çünkü olaya bağlı değil. Ben şu an zamana bağlı olarak yazıyorum. Bana action lazım. Sample period kısmına şöyle bir saniyede bir değişimleri alsın istiyorum. Type kısmını da trend periyodik yazıyorum. Çünkü periyodik olarak değişimleri inceleyeceğim. Başka neler var? Event var. Periyodik event var. Aynen. File name kısmımıza ne yazacağız? Data yazacağız. Şöyle köşeli parantez açalım. Data yazalım. Köşeli parantezimizi kapattık. İki nokta ters slash. Şuradaydı. Ters slash açtık. Ve P1 alt tire E yapıyorum. Ters slash'tan sonra boşluk bırakalım. Tamam. Şimdi storage metot var. Storage metot dediğimizde buradan neyi seçeceğiz? 2 byte'lık kısım yeterli olduğu için 2 byte'lık kısmı seçiyorum ben. No files kısmına da dediğim gibi dosya sayısı öncekinde eksi 1 yazmıştık. Şimdi 2 yazıyorum. İki tane dosya açacak. Biri dolduracak, ikiyi dolduracak, iki bitince tekrar biri dolduracak. Silecek yani öncekileri. Şimdi time kısmına geldik. Time kısmında şöyle 0 0'dan başlatıyorum. Bütün günü ele alıyor. Tüm gün kayıt yapacak.
Periyot kısmı 24 saatlik yapacağım. Yani 24 saat dolduğu zaman 2'ye geçecek. 24 saat dolduğu zaman tekrar 1'e geçecek. Bu şekilde yapacağız. Comment kısmını boş bırakıyorum. Ve bunu bu şekilde ekliyorum. Başka yanlış yaptığım bir şey var mı? Yanlış yaptığım bir şey yok. Trigger kısmı da boştu zaten. Tamam, ekledim. Şimdi ikinci değişkenimizi ekleyeceğiz de. Nasıl bu ne? Tamam. İçinde trend tag name'e P2 yazacağım sadece. İkinciye geçtik. File name'imizi expression kısmına P2 yazacağım yine. Tamam. File name'e de tekrardan bunu da değiştirelim. Burada P başka bir şey var mı? Yok. Hepsini aynı şey yapacağım. Bunu da bu şekilde ekleyelim o zaman. P3'e geçtim. Şurada da P3 yapalım. Burada P3 yapalım. Bunu da bu şekilde ekleyelim. Ve P4'ü yapıyorum. Dördüncü bölge için. Dördüncü bölge yapalım. Bunu da bu şekilde ekledim. 5 tane oldu. 5 tane olmadı aslında da. 2'den başladığı için öyle. Tamam, 4 tane değişkenimizi tam tanımladık. Bunlar bitti. Beşinci değişkenimize holding tipini ele alıyorum. Holding tipi için trend tag name'e değiştiriyorum bunu. HT yazacağız. Holding tipi için. HT yazıyorum. Alt yazıyorum. P yazıyorum. Evet. Expression kısmına teach hold PV yazacağım. Evet, onu da yazdım. File name'e de HT alt P yazacağım yine. HT yazdım. Alt P. Bunu da bu şekilde ekledim. Altıncımızı da yaptık. Beşinciyi de yaptık pardon. Şimdi file, pack ve compile edelim. Bunu bir çalıştıralım. Ben tekrardan compile. Run diyelim. Bakalım bir şeyler görebilecek miyiz?
Test kısmındayım. Trends'e girmem gerekiyor. Şimdi bir burada Process Analyst var. Bir de Pop-up Process Analyst var. Şimdi buna bastığım zaman bana burada bir mesaj veriyor. Bir tane sayfa aç diyor ve ismi de Process Analyst olsun diyor. Diğerinde de şöyle yine bir sayfa aç diyor ve single PA'yı seç diyor bu şeyde sayfa şekli olarak seç diyor. Şimdi ben bunları yapmam gerekecek yoksa göstermiyor bana. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Ok diyelim, bunu kapatalım. Grafik sayfasına girelim. Şöyle grafikse girdik. Değil mi? Grafik sayfasında File New Page yapacağım. Şuradan yapacağız. File New Page dedim. Evet, şimdi burada gördüğünüz gibi Tab Style 1 var. Tab Style 1'de template var. Solda şöyle gördüğünüz gibi. Bana burada ne diyordu? Template'i değiştir. Single diyordu galiba. Simple PA diyordu. Simple. Simple nerede? Bakalım, ben mi görmüyorum? Single PA sanırım ben yanlış yazmış olabilirim. Topağı burada. Başka zaten yok. Hı. Single PA'ymış. Ben yanlış yazmışım. Bunu seçiyorum şimdi. Sonra bunu ok diyeceğim. Bir açılsın bakalım. Ne oluyor ya? Allah Allah. Bunun çıkmaması gerekiyordu. Parametre hata. Yanlış bir şey mi açtık acaba? Yanlış bir şey açtık sanırım.
Baştan sonra ne diyor bakalım. Yani bende mi yok acaba? Diğerini açayım önce. O zaman Upstyle'den papağ seçelim. Page diyeyim. Dur bakayım. Bunda da sıkıntı çıkarıyorum. Bunda da sıkıntı var. ActiveX ile ilgili bir sıkıntı söylüyor. Buna bakmam gerekecek.